Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere kazanım kavrama testi on dördü çözüyorum. Üçgenlerde eşlik ve benzerlik konusu. Birinci sorumuz şöyle. Şekilde D bir D üçe paralel, D iki D dörde paralel, B C ile de C D kenarları birbirine eşittir diyor. Arkadaşlar soruyu okumak önemli çünkü bazen bakın şu bilgi mesela burada gösterilmiyor ama soruda verilmiş. A B dört santimetre, D E beş santimetre olduğuna göre A C ile C E'nin toplamı kaç santimetredir diye bize soruyor. Arkadaşlar şimdi şu paralellikleri kullanalım bir. Buradan D iki ve D dört paralelliğine bakın arkadaşlar. Ben şu açıya x dersem bakın iç ters açıdan şuranın da x olduğunu görüyorum D iki ile D dört paralelliğinden. Ve arkadaşlar şimdi de yine D iki ve D dörde bakalım. Şurası Y ise arkadaşlar bakın şuranın da Y olduğunu görüyorum. Ve şöyle çaprazdan şuranın da Y olduğunu görüyorum. Ve şimdi D bir ile D üç paralelliğine baktığınızda şurası X ise şuranın da X olduğunu görüyorum. Peki arkadaşlar burada ne gördük? Bakın şu iki üçgen, yani A B C üçgeni ile şöyle gösterelim. A B C üçgeni ile öbürünü de turuncuyla çizeyim. E C D üçgeni benzerdir, doğru mu? Açıları X, Y, X, Y. Yani ben şu açıya nokta açı dersem şuraya da nokta açı derim arkadaşlar. Çünkü toplam yüz seksen olduğundan açıları birbirine eşittir deriz. Şimdi burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. X'in karşısında arkadaşlar ne var? Bakın iki çizgi B C kenarı var. Burada da X'in karşısında C D kenarı var. Bu kenarlar birbirine eşit. O zaman benzerlik oranı birdir der miyim? Benzerlik oranı birdir. Çünkü X açısının karşısındaki kenarlar eşittir. Benzerlik oranı bir ise bu üçgenler eş üçgendir arkadaşlar. Hangi üçgenler bunlar? A B C ile E C D üçgeni. Eş üçgense bakın şimdi X'in karşısında bu e, kenar var. X'in karşısında aynı kenar. Y'nin karşısında şu kenar. Y'nin karşısında beş. Demek ki burası da beş. Benzerlik oranı bir olduğundan. Nokta açının karşısında dört var. Nokta açının karşısında da dört olması gerekiyor. Benzerlik oranı bir olduğundan bunlar eş üçgen olduklarından. Peki bana A C artı C E'yi soruyor. A C'yi beş, C E'yi de dört bulduk. Toplamları dokuzdur deriz. Cevap B şıkkıdır arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Şekildeki A B C ve D E C üçgenleri eşkenar üçgenlerdir.
Tamam. A D E kırk derece ve E noktası A B kenarının üzerinde olduğuna göre B E C açısı kaç derecedir diye bize soruyor. Arkadaşlar şimdi bunlar e, eşkenar üçgenlermiş. A B C. A B C o zaman bütün kenarları altmıştır. Şurası ikiye ayrılmış. X dersem şuraya altmış eksi X derim arkadaşlar. Şurası da altmışmış. İsterseniz şu üçgeni bir göstereyim. A, B, C üçgeni. Şöyle gösterdim arkadaşlar bu üçgeni. Bu üçgen eşkenar üçgen. Bir de hangisi varmış arkadaşlar? D E C üçgeni, yani şu. Turuncuyla göstereyim bunu da. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. E, bu da eşkenar üçgense şurası da altmıştır. Şurası da altmıştır. Şurası da arkadaşlar tamamı altmış. Şuraya x verdik. altmış eksi x'tir. Şimdi burada bir şey gördünüz mü arkadaşlar? Bakın e, şu üçgende şu A D C üçgenine bakın. A D C. Bakın şurası yüz. yüzün karşısı mor. Ve altmış eksi x. Şöyle düşünün. altmış eksi x açısının bir kenarı mor, bir kenarı turuncu. Aynısını bakın şuraya bakın. altmış eksi x kenarın e, açısının bir kenarı mor, bir kenarı turuncu. Gördünüz mü? Demek ki bunlar da eş üçgen. Tamam mı arkadaşlar? Bakın altmış eksi x burada bir kenarı mor, şu kenar turuncu. Şurada da altmış eksi x, bakın şu kenarı mor, şu kenarı ise turuncu. Arkadaşlar o zaman bakın morun mor kenarın karşısında kaç derece var? yüz derece var. O zaman şu mor kenarın karşısında kaç derece olacak? yüz derece olacak. Bana sorduğu şey B E C'ydi. Yani B E C şurayı soruyordu. Yani yüzü soruyordu arkadaşlar. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Gelelim şimdi üçüncü sorumuza. Şekildeki A B C ve D F üçgenlerinde A B C üçgeni ile F D E üçgeni benzerdir. A B dört, B C beş, D E on santimetre olduğuna göre D F kaç santimetredir? D F şurası. Arkadaşlar bakın. Şu bunu alelade yazmıyorlar. Bunun yazılışının bir kuralı vardır. Buraya dikkat arkadaşlar. Ee, ister açıdan ister kenardan ikisini de göstereyim. Hangisini kullanmak isterseniz. Önce arkadaşlar kenarı göstereyim. Bakın A B sıra böyle. O zaman diyorum ki A B ile İ-, e, ikinci üçgende pardon F D değil mi? Sıra öyle gidiyor. F D'nin oranı eşittir. Sonra ikinci olarak B C ile de D E'yi alırız. B C ile D E'nin oranına, o da eşittir. A C ile arkadaşlar F E oranını buradan bulabilirsin. Bu birinci yol. Tamam mı? Buradan kenarları yazarak oranlayıp benzerlik oranından bulabilirsin. İkinci yol da şu. İkinci yol açılar diyelim. Açılar. Şimdi arkadaşlar bakın A açısıyla F açısı eşitmiş. A'ya ben nokta açı dersem bir de F açısına da nokta açı derim. Sonra B açısıyla D açısı. B açısı çizgi açı dersem D açısına da çizgi açı demeliyim. Sonra C açısıyla da E açısıymış. Ben buna şöyle şu açı dersem E'ye de aynı açı olarak şöyle gösteririm. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle diyorum. Bakın noktanın karşısında A B C üçgeninde beş var. D F üçgeninde noktanın karşısında on var. Peki arkadaşlar şöyle bakayım, bakın şu açı karşısında dört var. Bu açı karşısında kaç olur? X var. E, fark ettin mi? İki katı. Bakın iki katı. O zaman şurası da iki katı olacak ve orası sekiz olacak arkadaşlar. Cevap E şıkkıdır diyoruz. Gelelim dördüncü sorumuza. Şekildeki A B C ve D E F üçgenlerinde A B C üçgeni ile E F D üçgeni bakın benzerdir diyor. A C B açısı altmış derece, E F D açısı elli beş derece olduğuna göre B A C kaç derecedir diye bize soruyor. Yani şu açıyı soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın dediğimiz gibi şu benzerlikler alelade verilmiyor. Bu ne demektir? A açısıyla E açısı aynı. A açısına ben nokta açı dersem bakın E F D üçgeni şu. Tamam, şunu da gösterelim şu şekilde. Evet, burası nokta açıysa E açısı da nokta açı. Peki sonra B ile de F açısı. B açısına ben çizgi açı dersem F açısı da çizgi açı. Yani çizgi açı dediğim şey elli beşmiş. Hemen yazalım. Sonra C açısı ve D açısı arkadaşlar. Şöyle gösterelim onu da. C açısı bakın altmışmış. Şöyle göstereyim. Öbürü de D şu. O zaman bu da altmıştır. Gördüğünüz gibi. Bana sorduğu şey A açısıydı. Yani nokta açıyı soruyor. Şu üçgende ya da büyük üçgende hangisinde isterseniz üçgenlerin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir.
altmış, elli beş daha arkadaşlar yüz on beştir. yüz seksenden çıkartırsam şöyle yüz seksen eksi yüz on beş, o da ne çıkar arkadaşlar? altmış beş çıkar. Cevap E şıkkıdır diyoruz. Tamam. Gelelim beşinci sorumuza. Şekildeki A B C ve C D E üçgenlerinde A B B C'ye diktir, C D de B C'ye diktir ve A C D E'ye diktir diyor arkadaşlar. Bakın şu dikliklerin hepsi verilmiş. A B kenarı altı santimetre, E C dört ve C D sekiz santimetre olduğuna göre A E kaç santimetredir diye bize soruyor. Yani şurayı soruyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Ee, bakın şu küçük üçgende D E C üçgeninde doksan derece var. Açıdan gideceğim. doksan derece varsa açılarından birine çizgi açı diyeceğim. Diğerine de nokta açı diyeceğim. Tamam mı? Şurası nokta açıysa bunun tamamı doksan olarak verilmişti. Şuraya çizgi açı kalır. E burası çizgi açıysa doksan derece var. Şurası nokta açıdır. Tamam mı arkadaşlar? doksanı gördüğünüzde böyle açılara çizgi açı, nokta açı vererek işinizi kolaylaştırmış olursunuz. Şimdi ben bakın şu D E C üçgeni ile A B C üçgenine bakıyorum. Burada arkadaşlar çizgi açının karşısında dört var. Şurada çizgi açının karşısında altı var. Eşittir. doksanın karşısında sekiz var. doksanın karşısında A C kenarı var. O zaman ben çapraz çarpımdan ya da istersen dördün bakın iki katı sekiz, altının da iki katı on iki olacak şeklinde de yapabilirsin. Böyle kat çıkıyorsa çok güzel, çıkmıyorsa çapraz çarpımdan yaparsın, tamam mı? Peki A C'nin on iki olduğunu buldum. A C on ikiymiş, bakın tamamı on ikiymiş. Bana sorduğu şey A E'ydi. Yani x artı dört on ikiymiş. X de buradan dördü attığımda sekiz çıkar arkadaşlar. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Gelelim altıncı sorumuza. Şekildeki A D F ve B C F dik üçgenlerinde A D A F'ye diktir, B C de B F'ye diktir. Bakın. Ve arkadaşlar F A B'nin E D F'nin F C de F D'ye diktir diyor. Ve A F B C'nin iki katıymış. Bakın bunu soruda veriyor. O zaman ben B C'ye X dersem A F'nin de iki X olduğunu görebiliyorum. Hadi verelim. B C'ye X dersem A F'de iki X arkadaşlar. Şurası. Tamam. E D ile E F de dörder santim. Evet. Olduğuna göre C E kaç santimetredir? C E yani şuraya A diyelim. C E şurası.
Evet. E, kaç santimetredir diye bize soruyor. Arkadaşlar biraz önce dediğim gibi doksan derece gördüğünüz zaman bu üçgenin bir açısına çizgi açı deyin, bir açısına da nokta açı deyin. Bakın bu nokta açı doksan var. O zaman şuraya da çizgi açı kalır. E, o çizgi açı ise doksan derece var. Şuraya da nokta açı kalır. Doğru mu? Peki buradan da arkadaşlar başka ne yapabilirim? Şöyle yapabilirim. Ee, arkadaşlar bakın şu A F D üçgeni ile F B C üçgenine bakın. Şöyle göstereyim ben. Şu üçgenle şu üçgene bakalım. Çizgi açının karşısında iki x var. Çizgi açının karşısında x var. Demek ki arkadaşlar bunlar bakın şu üçgen bunun iki katı. Benzerlik oranı bir bölü iki diyebiliriz. Yine de şöyle diyelim. Çizgi açının karşısında iki x, çizgi açının karşısında x var. Peki doksanın karşısında ne var? Şu üçgende sekiz var. O zaman bu üçgende de doksanın karşısında F C var. Arkadaşlar x'ler gider değil mi? F C'nin buradan dört çıktığını görebiliyor musunuz? Yani şurası dörtmüş. Evet, şimdi şu üçgene bakın. Şu üçgen. İkizkenar üçgen değil mi? dörde dört. O zaman Pisagor'dan ne yapıyorum arkadaşlar? İkizkenar üçgende e, iki kenarın birisi dört ise şurası bunun kök iki katıdır. Pisagor'dan da yapabilirsiniz. Ama ezberlerseniz işinizi pratikleştirecek ya da nasıl yapın Pisagor'dan diyeyim. A'nın karesi eşittir dördün karesi artı dördün karesi. on altı, on altı, otuz iki. Doğru mu? Kök içinde de şöyle diyelim otuz iki. Kök içinde aldığımda bu dışarıya A olarak çıkar. Şu da on altı çarpı ikiden dört kök iki olur. Pisagor'dan da bu şekilde yapabilirsin. Cevap C şıkkıdır. Gelelim yedinci sorumuza. Şekildeki A B C üçgeninde D A B kenarının elemanı ve A C D ile B A B C açıları eşmiş arkadaşlar. Yani şöyle diyor. A C D açısıyla, evet onları da nokta açı olarak vermiş. A D kenarı iki santimetre, A C kenarı altı santimetre ve C D beş santimetredir demiş arkadaşlar. Olduğuna göre B C kaç santimetredir? B C kenarı şurası X diyelim. Bunu bana soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bakın nokta açı var. Nokta açı var. Ee, arkadaşlar şöyle diyelim. Şuraya Şu açıyı bu şekilde gösterirsem ne gördünüz? Bakın şu küçük üçgende nokta açı siyah açı. Bir de arkadaşlar en büyük üçgene bakın, A B C üçgeni nokta açı siyah açı. Doğru mu? O zaman şuraya ben çizgi açı dersem şuranın tamamına da çizgi açı derim. Tamam. Şöyle göstereyim, bir daha anlatayım. Şu küçük üçgende A D C üçgeninde nokta açı var, siyah açı var. Bir de şu A B C büyük üçgenine bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nokta açı var, siyah açı var, A açısı. Demek ki bunlar benzerdir deriz arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle yapalım. Bakın, e, çizgi açının karşısında ya da e, nokta açıdan başlayalım. Nokta açının karşısında iki varsa şu küçük üçgende noktanın karşısında iki var. Şimdi büyük üçgene bakın, A B C üçgenine noktanın karşısında altı var. Tamam mı? Eşittir arkadaşlar. Şöyle diyelim, şurası A D C üçgeni, A D C, şurası da A B C üçgeni. Tamam mı? Büyük üçgen. Peki devam ediyorum. Arkadaşlar siyah açının, bakın küçük üçgende siyah açının karşısında beş var. Büyük üçgende siyah açının karşısında x var. Tamam mı? X'i soruyordu bana. Şimdi burada ister çapraz çarpım yap, istersen sadeleştir. ikiye böl bir, ikiye böl üç. Tamam, sonra da çapraz çarpım yapayım. E, şöyle üç katı olduğunu da gö- görebilirsin arkadaşlar. üç kere beş on beştir derim x'in. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz. Gelelim şimdi sekizinci sorumuza. Şekildeki A B C ve A D C üçgenlerinde A D ile B C kesişiyormuş ve E noktasında kesişiyorlarmış. A B C ile A D C açısı eşitmiş. A B C ile A D C, evet nokta açıları vermiş. B A C ile de D E C eşitmiş arkadaşlar. Bakın bu açı burada gösterilmemiş. Ben sorudan okuyorum. O yüzden soruları okumak önemlidir. B A C açısı ile, yani şurası ile D E C açısı, yani şurası arkadaşlar turuncu açılar birbirine eşitmiş. D E dört, A B on iki, E C yedi santimetre olduğuna göre A C kaç santimetredir diye bize soruyor arkadaşlar. A C şurası X diyelim. Peki arkadaşlar o zaman ben ne yapayım? Bakın şu üçgenle E D C üçgeni ile çizgi açı diyelim. A B C üçgenine benzer olduğunu görüyorum değil mi? Oraya da çizgi açı derim. Çünkü turuncu açı, nokta açı, çizgi açı. Turuncu açı, nokta açı, çizgi açı. E D C üçgeni ile A B C üçgeni. Peki buradan arkadaşlar şöyle diyelim. Ee, küçük üçgene bakayım. Çizgi açının karşısında ne var? dört var. Şuraya yapalım.
Peki çizgi öbür büyük üçgende çizgi açının karşısında on iki var. Eşittir. Peki bana sorduğu şey x, yani nokta açının karşısı. O zaman nokta açının karşısında yedi var küçük üçgende. Büyük üçgende de nokta açının karşısında x var. Peki arkadaşlar bu şekilde benzerlik oranını gördüm. İster içler dışlar çarpımından yap. İstersen tekrar ediyorum. Bakın dört, on iki nedir burası? üç katı. O zaman şurası da üç katı olacak. yedinin üç katı yirmi birdir deriz. X yirmi birdir. Cevap D şıkkıdır deriz. Tamam mı? Gelelim dokuzuncu sorumuza. Şekildeki A B C üçgeninde A C sekiz santimetre, C D dört santimetre, A D beş, B D on iki olduğuna göre A B kaç santimetredir diye bize soruyor. A B dediği yerde şurası arkadaşlar. Evet, burayı bize sordu. Şimdi bakalım bu tarz sorularda şöyle yapıyorsunuz. Bakın şuraya ben nokta açı diyorum. Tamam mı? Bu nokta açı hem A D C üçgeninin, bakın A D C üçgeninin açısı şu üçgen. Şöyle çizdim. Hem de o nokta açı büyük A B C üçgeninin açısı. Gördünüz mü? İki üçgende de ortak açı bu. Tamam. O zaman önce küçük üçgene bakayım. A D C üçgenine bakayım. Şimdi sırayı gözetmeden bakıyorum arkadaşlar. Nokta açının etrafında dört var, sekiz var. Bakın bu tarz soruları bu şekilde de çözebilirsiniz. Karşısında da beş var. Büyük üçgende yani A B C üçgeninde de arkadaşlar nokta açının bir tarafında sekiz var. Bak şöyle küçüğü önce yazdım. Şurada ilk küçüğü yazdığım için dört sonra sekiz dedim. Büyük üçgeni aldığımda da önce küçüğü yazıyorum. sekiz. Tamamı ne? Tamamı on altı. Karşısında ne var? X var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bunlar arasındaki oranı görebiliyor musunuz? Bakın iki katı. Bakın iki katı. Burası da iki katı olacak. Yani beşin iki katı on. Demek ki x ondur diyeceğiz. Cevap B şıkkıdır arkadaşlar. Gelelim onuncu soruya. Şekildeki A B C ve A D F eşkenar üçgenlerinde D B C kenarının elemanı ve A C ile D F'de kesişiyormuş E noktasında. A B dokuz, A F altı santimetre olduğuna göre A E kaç santimetredir diye bize soruyor. Şurayı arkadaşlar soruyor. Peki e, şimdi A B C eşkenar üçgenmiş. Hemen yazalım. altmışa altmış. Şuraya x dersem şuraya da altmış eksi x derim arkadaşlar. Şimdi A B C şöyle gösterelim. Bu evet eşkenar üçgen. Bir de A D F şu.
Onu da şöyle renkli gösterelim. Görünmesi kolay olsun. Peki şurası da altmış, şurası da altmış. O zaman arkadaşlar şurası x ise şuraya da altmış eksi x kalır. Şimdi buradan arkadaşlar şimdi bana A E'yi soruyor ya. A E altmışa e, X başka onu ben nereden bulurum? Heh, şuradan bulabilirim. Bakın. altmış, altmış eksi x şu üçgen. Bir de şu üçgene bakın. altmış, altmış eksi x. Bakın açıları aynı. O zaman şu açıları da eşittir. Şöyle nokta açı dersem oraya. Şuraya da nokta açı derim. Bunları artık benzerlik yapabilirim. Doğru mu? Peki o zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Bakın şu turuncuyla boyadığım üçgende nokta açının karşısında altı var. Morla taradığım üçgende nokta açının karşısında dokuz var. Eşittir. Sonra arkadaşlar bakın turuncuyla taradığım üçgende altmışın karşısında A E var. Benden istediği kenar. Ve morla taradığım e, üçgende de altmışın karşısında ne var arkadaşlar? altı var. Çünkü bu üçgenin bütün kenarları altı santimetre eşkenar üçgen olduğu için. Tamam mı? Buradan bakıyorum hani belli bir kat çıkmıyor. O zaman çapraz çarpım yapayım. altı ile altının çarpımı dokuz ile de A E'nin çarpımı birbirine eşittir. Burası otuz altı eşittir dokuz çarpı A E'den sadeleşir. dokuza böl bir, dokuza böl dört. A E'nin dört çıktığını görebiliyoruz. A E dört santimetredir deriz. Cevap B şıkkıdır arkadaşlar. Gelelim on birinci sorumuza. Şekilde A D E eşkenar üçgen. Bakın A, D ve E şu. Eşkenar üçgen, yani bütün kenarları birbirine eşit değil mi? Peki şöyle açılarını da yazayım isterseniz. altmış, altmış ve altmış. B A D isterseniz X, X diyelim kenarlarına da. Evet. B A D açısıyla B C A açısı eşitmiş. Bakın nokta açı, nokta açı. B D dört santimetre, E C yedi santimetre olduğuna göre D E kaç santimetredir? D E de X arkadaşlar. Bana X'i soruyor. Peki buradan arkadaşlar şöyle düşünebilir miyim? Şurası nokta açı altmış, e, şurası da çizgi açı olsun. Tamam mı? Peki çizgi açıyla nokta açının toplamı iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit ya, altmışmış. Tamam. Çizgi açıyla nokta açının toplamı altmışmış. E şurası da altmış. Bakın nokta açı burada. O zaman çizgi açı da buradadır. Gördünüz mü? Peki Arkadaşlar zaten hani noktayı verdim. Şu A B C büyük üçgenine baktığında nokta burada. E, nokta orada, nokta altmış, oraya da çizgi oluyorsa burası da çizgi olur diye de düşünebiliriz. Buradan ben hangi üçgenlerde benzerlik uygulayayım? Şu üçgenle arkadaşlar şu üçgen arasında benzerlik uygulayabilirim. Çünkü nokta açı nokta açı, çizgi açı çizgi açı. Doğru mu? O zaman hadi bu benzerlik oranını bir yapalım. Turuncu üçgende çizgi açının karşısında yedi var. Önce turuncuyu yapıyorum. Mor üçgende çizgi açının karşısında x var. Turuncu üçgende nokta açının karşısında x var arkadaşlar. Mor üçgende nokta açının karşısında dört var. Tamam mı? Peki buradan çapraz çarpım yaptığımda x ile x'in çarpımı eşittir yedi çarpı dört. Yani arkadaşlar x'in karesi yirmi sekizmiş. E bunun karekökünü aldığımda x ne çıkar? yirmi sekizde dört çarpı yedi ya. Şöyle diyelim. Şöyle dört çarpı yedi. dört dışarıya iki olarak çıkar. yedi içeride kalır. Demek ki x iki kök yedidir deriz. Cevap D şıkkıdır arkadaşlar. Gelelim şimdi on ikinci sorumuza. Şekildeki A B C ikizkenar üçgeninde A B ile A C kenarları birbirine eşit. A, D, B, C, E noktaları da doğrusaldır diyor. Şimdi A B ile A C kenarı birbirine eşit. Evet, şu kenarlar birbirine eşitmiş arkadaşlar. O zaman açılar da eşittir. Şöyle göstereyim. Şuraya ben x dersem burası dokuz artı x. Şurası dört ise buraya da dokuz artı x olması için beş artı x derim. İkisi de böylelikle dokuz artı x olur. Peki B D C E eşit altıymış. Evet. B F dokuz, C M dört. Evet. M E de sekizmiş arkadaşlar. Olduğuna göre D F kaç santimetredir? D F neresi? Şurası. Evet, burayı bana soruyor. Arkadaşlar bakın şurayı gördünüz mü? Şu morla taradım. Şurası da aynı değil midir? yüz seksene tamamlıyor çünkü nokta açı mor açı. Nokta açı mor açı yüz seksene tamamlayacak. O zaman ben bu iki üçgen arasında benzerlik yapabilirim. Doğru mu? Yani şöyle yapabilirim arkadaşlar. M C E'nin şöyle şu mor açının etrafındaki kenarları küçükten yazayım. dört ve altı. Karşısında da sekiz var. Doğru mu? Ve şu üçgende de arkadaşlar, bu üçgende de mor açının kenarında altı dokuz var. E, altı dokuz küçükten yazayım. altı dokuz karşısında da D F var.
Bana da zaten D F'yi soruyor. Peki bunlar arkadaşlar benzerdir diyebilirim değil mi? Hatta bunu yazdım ya, altına da getirin şunu yazın. Rahatlıkla göreyim ben de. altı, dokuz ve D F diye yazabilirim. Çünkü küçükten büyüğe doğru yaptım. İşte bu bana benzerlik oranını veriyor mu? Bakın çok rahat görebildiniz mi? iki ile sadeleştir iki bölü üç. iki, üç ile sadeleştir iki bölü üç. Benzerlik oranının iki bölü üç olduğunu gördünüz mü? Herhangi birini alalım. Mesela şöyle diyelim. E, dört bölü altı eşittir sekiz bölü D F. Evet, burada arkadaşlar çapraz çarpım da yapabilirsin. Şöyle iki katına çıkmış iki katı on iki diye diyebilirsin. Nasıl istersen. Peki şöyle diyelim o zaman dört çarpı D F altı çarpı sekiz. dört ile de sadeleştir iki. D F buradan on iki çıkar arkadaşlar. Cevap A şıkkıdır. Videom burada sona eriyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.